Mavi Ay dağılıyor. Ve bu izlediğiniz de bir veda videosu. Hikayemiz burada sona eriyor. Arkadaşlarımla vedalaşmaya gideceğim. Onlara son kez sarılacağım.
Asıl sorun süper çocuk.
Şanlı soyadımızı tarihte böyle güneş gibi parlatacağım. Ahrimangil.
Bana ihtiyacınız yok. Benim de size.
Bizi bu durumda yalnız bıraktığınız için sizi bir daha hiç affetmeyeceğim.
Fırsat çıkmadıkça kabiliyetler pek az işe yarar.
Napolyon Bonaparte.
Aynen.
Ha o.
Zaman bozanla zamanın çocuğu birbirlerine insanla gölge kadar yakınlardı. Ama birbirlerini hiç göremediler.
Yakınlarımızda bir yerde.
Korkmuyorum senden.
Tozkoparan İskender, Pazar günü T R T bir'de.